Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. BİM yirmi iki Kasım iki bin yirmi iki kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Naturelove'dan at kılı fırça var. Görseldeki ürün elli beş lira. Üçlü toka seti olacak peluş ürün. Takım fiyatı yirmi iki elli. Yine peluş sıcak su torbası çeşitleri var. Farklı seçenekleriyle altmış dokuz lira. Peluş ayak ısıtıcı da olacak arkadaşlar. Fiyatı doksan dokuz lira. Mara markasından at kuyruğu bitkisi şampuanı gelecek. beş yüz mililitrelik şişeler kırk dört elli. At kuyruğu bitkisi saç kremi de olacak iki yüz elli mililitre yirmi dört elli. Aynalı kutulu mini makyaj fırçası seti var. Beşli takım elli dokuz elli. Figürlü lastik toka çeşitleri de var. Tavşanlı ürünler yirmi iki elli. Anahtarlık çeşitleri de geliyor arkadaşlar. Her bir seçenek yirmi dört elli. Nivea markasından nemlendirici krem olacak elli mililitrelik kırk dokuz lira. Jel yüz maskesi de Dermokil'den gelecek yetmiş beş mililitrelik yirmi dört elli. Peluş taç çeşitleri de olacak, farklı renkleri var yirmi sekiz elli. Çıt çıt toka çeşitleri de var Nature Love'dan on dört elli. Yine Dermokil'den yüz temizleme jeli olacak üç yüz mililitrelik yirmi dört elli. Dermokil'den makyaj temizleme suyu dört yüz mililitre yirmi dört elli. Saç bandı çeşitleri gelecek, görseldeki seçenekler her biri yirmi iki elli. Enci marka vücut spreyi olacak iki yüz altmış mililitrelik otuz beş elli. Golden Rose'dan maskara çeşitleri otuz sekiz elli. Lip gloss çeşitleri de gelecek, farklı seçenekleri var otuz dört elli. Yine Enci marka vücut losyonu iki yüz elli mililitrelik yirmi yedi elli. Golden Rose'dan oje çeşitleri de var, adet fiyatı on beş elli. Peluşlu kıskaç toka çeşitleri var, adet fiyatı yirmi dört elli. Şönil çoraplar da gelecek kadınlar için yirmi yedi elli. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bambu çubuklu oda kokusu her bir seçenek otuz dokuz elli. İkili örgü yan tokalar var çocuklar için yirmi iki elli. Kil maskesi çeşitleri Kladerm'den gelecek dört yetmiş beş. Berk marka Jumbo demlik poşet çay var kırklı poşet on yedi elli. Milka'dan da bütün fındıklıya da çilekli cheesecake dolgulu seçenekleriyle üç yüz gramlık çikolatalar kırk dört elli. Oreo'dan kremalı kakaolu bisküvi olacak iki yüz yirmi gramlık kutu yirmi sekiz elli. Milka damla çikolatalı mini kurabiye yüz gram yirmi dört elli. Meyveli kış çayı gelecek yüz otuz gramlık poşet yirmi dört elli. Oreo'dan kremalı kakaolu mini bisküvi de var yüz gramlık yirmi dört elli. Milka'dan da pirinç patlaklı çikolata olacak yüz gramlık on yedi elli. Milka renkli çikolatalı draje de var Bonibon üçlü paket on üç elli. Ballı bademli tableron çeşitleri yüz gramlık çikolatalar yirmi elli.
Yine Oreo var, kakaolu kremalı bisküvi aromalı ürünler yirmi dört elli. Milka'dan da çilekli çikolatalı bar var sekiz elli. Şıp Sevdi gelecek yüzlü şekerli sakız otuz dokuz elli. Milka çikolatalı kremalı sandviç bisküvi iki yüz altmış gram otuz dört elli. Milka'dan sütlü çikolata kaplı bisküvi de olacak iki yüz gram otuz dört elli. Oreo bisküvili sütlü çikolata da var Milka'dan on sekiz elli. Yer fıstıklı kurabiyeler yirmi iki elli. Böğürtlen meyveli içecek olacak on bir elli. Lekola var iki buçuk litrelik şekersiz, fiyatı da on üç elli. Olips var limonlu portakallı dokuz yetmiş beş. Kent Lollipop Topi Toplar beşli poşet on dört elli. First Sensation karpuz ve yeşil nane aromalı sakız ikili paket on beş elli. Evet arkadaşlar, bim yirmi iki Kasım bu şekilde olacak. Hepsi gerçek, hepsi gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.